Trafikte hız limitleri artıyor. Açıklamayı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı bugün. Karayolu Trafik Güvenliği Stratejisi toplantısında konuştu Soylu. Otoyollarda hız limiti bir miktar artabilir dedi. Amaç hızı belli bir seviyede tutmak ve trafikte can kaybını sıfıra indirmek.
Burada bir miktar arttırma konusunda özellikle belki de yeni karayollarından başlamak e, suretiyle, yani yeni otobanlardan, yeni karayollarından başlamak suretiyle bir adım atılması üzerine bir çalışma e, gerçekleştirilmektedir.
Limitler artınca trafik rahatlar mı?
Tabii.
yüz yirmi ne olmalı sizce?
Ee, yüz yirmi, yüz otuz, yüz otuz beş olması gerekiyor.
Ne yollarımız eskisi gibi ne de araçlarımız artık eskiye göre araçlarımız da yollarımız da son derece kaliteli. Hal böyle olunca bir çalışma yapılıyor. Hız sınırlarında esneme olacak. Örneğin T E M otoyolunda yüz yirmi olan hız sınırının biraz daha yükseltilmesi düşünülüyor. Tahminler yüz otuz kilometre ile yüz kırk kilometre arasında olacağı yönünde. Peki bu çalışmaya hem sürücüler hem de güvenli sürüş uzmanları bakın ne diyor?
yüz kırk civarına, belki maksimum yüz elli civarına çıkabilir. Çünkü yeni yollarımız duble yollar olduğu için daha konforlu yollar. E, trafiğin biraz daha hızlı akması için, e, zamandan da kazanmak için.
Hız limitinin esnetilebilmesi gündeme gelse de aslında asıl amaç yine hızı belli bir seviyede tutmak ve trafikte can kaybını en aza indirmek.
Trafikte uyku olsun, yorgunluk olsun biraz daha aza indirmiş olacağız. Çünkü yüz yirmi sınırla gittiği zaman sürücüler daha geç zamanda ya varmış olacaklar gidecekleri yere.
yüz kırk ideal.
seksen?
seksen de yüz olmalı.
Güzel olabilir çünkü yollarımız bunlara müsait. Do-, da-, double yollarımız da var. E, o yüzden hız limitleri arttırılırsa kazaları da e, engelleyebiliriz.
Hız limiti konusundaki çalışmalar ilk olarak yeni yapılan yollarda uygulanmaya başlayacak. Limitin ne kadar arttırılacağı ise önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.
İyi olabileceğini düşünüyorum çünkü çok trafik aksaması oluyor, çok yoğunluk oluyor trafikte.